Sayın seyirciler, şu anda Bafra'mızın S M A'lı bebeği Havva bebeğin evindeyiz. Bir tarafımda annemiz var, bir tarafımda da babamız var. Yanımda da M H P İl Başkanı Burhan Mucur var. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle tebrik ediyorum böyle bir ziyarette bulunduğunuz için. Nereden nasıl haberdar oldunuz, nasıl gelmeye karar verdiniz, anlatır mısınız biraz?
Öncelikle hoş bulduk diyorum. Ee, arkadaşlarımız aracılığıyla S M A hastamız, bebeğimizi, Havva bebeğimizi öğrendim. Benim de bir tarafım Bafra olduğu için, e, kendi hanım tarafı Bafralı. Hastamız da zaten çok küçük bir bebeğimiz. Öğrenir öğrenmez de bebeğimize destek olmak amacıyla arkadaşlarımızla beraber aileyi ziyaret ettik. Bebeğimize elimizden geldiği kadar her türlü desteği sağlamak için bir mücadele başlatmamızı gereğini düşündük. İnşallah onu da en kısa zamanda başlatacağız. Bebeğimizle ilgili Bafra elli beş üzerinden de tüm halkımızdan da bu konuda bir çağrıda bulunmak istiyorum. S M S'de olsun, Instagram, sosyal medya üzerinden, Bafra elli beş üzerinden bebeğimize her türlü maddi, manevi destek bulunanlara hepsine teşekkür ediyoruz. Ama gerçekten de e, ateş düştüğü yeri yakar derler ya, biz oradan bakıyoruz, o gözle bakıyoruz. Bebeğimiz sadece kardeşimin bebeği değil, bizim de bebeğimizdir, bizim de evladımızdır. Bizim de başımıza geleceğini düşünerekten bebeğimize kendi çocuğumuz gibi sahiplenmemiz gerektiğine inanıyorum. İnşallah buradan Samsun'a döndüğümüzde de bu konunun takipçisi olacağız. Tüm gücümüzden bebeğimizin kurtulması gereken maddi boyuta ulaşıp sonraki süreçteki prosedürleri yerine getirip inşallah tedavi ettirmeye de bizler de vesile olursak ne mutlu bizlere. Bu konuda Bafra elli beşe de bize zaman ayırıp söz hakkı verdikleri için teşekkür ediyoruz. Allah aileye ve çocuğumuza acil şifalar versin. Sizlerin de desteğinizi bekliyoruz.
Seyirciler, burada Samsun'un desteği, Samsun'a da ulaşmış olması, bir kitlenin oradan da destek oluyor olması gerçekten çok değerli. O yüzden özellikle takdir ediyorum ve teşekkür ediyorum sizin adına. Şimdi geçen haberimizde babamıza söz vermiştik. Şimdi de Havva bebeğimizin annesi yanımda. Ona da bir söz hakkı tanımak istiyorum. Siz buradan sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Verdikleri emek, e, oldukları destekler çok kıymetli. Onların desteği sayesinde biz yüzde neredeyse elliye ulaştık. Onların destekleriyle inşallah bu kampanyayı bir an önce bitireceğime canı gönülden inanıyorum, bunu hissediyorum. E, bana bu mücadelede beni yalnız bırakmadıkları için hepinize, buradaki herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, Başkanımıza çok teşekkür ediyorum ziyaretinden dolayı. Desteği çok kıymetli bizim için. Çok sağ olun. Şu an duygularım çok tarifsiz, bir, çok mutluyum. Bilmiyorum artık kelimelerim kifayetsiz, ne diyeceğimi bilmiyorum. İnşallah hep birlikte başaracağımıza inanıyorum. Mutluyum. Gerçekten mutluyum.
İnşallah.
O umudu görüyorum. Ee, kızımın iyileşip e, yürüyeceğini, iyileşip yemek yiyeceğini e, ben bunu hissediyorum. Başaracağız, hep birlikte başaracağız. Havva bir tek benim kızım değil, hepinizin kızı. Evet, benim evimde, benim kollarımda ama inanın ben her gün e, Havva'ya sizleri anlatıyorum. Senin için mücadele eden güzel ablalarım var, abilerim var. Hepiniz Havva'nın nefesine, hayatına dokunuyorsunuz.
Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Ee, biz kızımızı kurtaracağız. Kızımız S M A yenik düşmeyecek. S M A değil, Havva kazanacak, biz kazanacağız. Hepinize minnettarım, çok minnettarım. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah.
Evet sayın izleyenler, ben de annemizin yüzünün güldüğü günü iple çekiyorum. İnşallah o gün gelir, biz de güzel haberi vererek iyi bir haber yapmış oluruz.
İnşallah, inşallah, inşallah. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Görüşürüz. Çok sağ olun. Hayırlı günler. Ayağınıza sağlık.